Arkadaşlar herkese iyi akşamlar diliyorum. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Microsoft S Q L Server eğitimimize kaldığımız yerden tüm hızımızla devam ediyoruz. Yine e, bugünkü konumuz trigger'lar üzerinde ve bu video trigger yapısını, yani tetikleyici yapısının son videosu olacak arkadaşlar. Trigger yapılarına after trigger yapısıyla başladık. Instead of yapısıyla devam ettik. Aslında genel anlamda yapı bitti arkadaşlar. Sadece e, bununla ilgili bir örnek göstermek istedim sadece. E, bununla ilgili karmaşık e, ya da farklı örnekler için arkadaşlar bol bol e, forum sitelerinde gezin. Örneğin işte veri tabanı ile ilgili, S Q L ile ilgili e, forum sitelerinde bol bol farklı sorular, farklı projeler karşınıza çıkacaktır. Bu sadece S Q L için değil, mesela Excel için de aynı. Yani o kadar video çektim ama tabii ki o anlattıklarım e, sadece bir konu mantığı. Bunu ilerletebilmek için e, bol bol forum sitelerinde, ben özellikle öyle yapıyorum. Forum sitelerindeki örnekler, sorular, farklı farklı projeler üzerinde çalışmaya e, çalışıyorum. Sizler de o şekilde yaparsanız kendinizi daha iyi ilerletebilirsiniz. Bu benim nacizane şahsi fikrim arkadaşlar. E, bugünkü konumuz yine dediğim gibi trigger yapılarında e, trigger yapılarında bir log tablo oluşturacağız. Peki nedir bu log tablo arkadaşlar? E, log tabloları e, arka planda, yani bizim yaptığımız bir işlemi arka planda kayıt işlemini tutan bir yapı arkadaşlar. Bunu trigger yapısıyla basit bir şekilde uygulaya, yap, uygulayabiliriz ve yapabiliriz. Örnek veriyorum, bir e, üzerinde işlem yapılan bir tablonun işleminin ne olduğu, işte kim hangi tarihte hangi server üzerinde bu işlemi gerçekleştirdiğini kayıt altına alan bir yapı. Ee, yine çok teorik olarak kalmayalım, bir uygulama yapısına geçelim arkadaşlar. Zaten elimde tetikleyici isimli oluşturduğum bir tane veri tabanı vardı. Bununla ilgili neler vardı? Select yıldız from satışı getirelim. Select yıldız from stock yapısını getirelim. Bunları bir çağıralım. Ee, şuradan da açalım arkadaşlar tablolarımızı. Satış tablosu üzerinden gideceğiz yine. Şuradan bir design yapalım. Ee, şimdi <clears throat> bir tane sanal bir tablo oluşturacağım. Yani sanal bir tablo değil de bir tane tablo oluşturacağım. O tabloyu arka planda yapılan satış tablosu üzerinde yapılan işlemlerin bilgilerini tutan bir tablo olacak. Create table dedikten sonra log alt direkt kayıt şeklinde bir tane Tablo ismi verelim. Sonra tablonun içerisine şuradaki alanların tamamını bir alalım arkadaşlar. Ne vardı? Satış I D integer yapısında olsun. Ee, bununla ilgili herhangi bir e, birer birer artma şeklinde bir I D ya da bir primary key yapısı kurmayacağım. Bunu getirsin. Çünkü bir satış I D'si üzerinde birden fazla güncelleme yapıldığında otomatikman satış I D'den birden fazla da olabilir. O yüzden bunu e, bir primary key yapmıyorum. E, sonra ne vardı? Müşteri ad soyad. Müşteri <clears throat> ad soyad. Varchar yapısında kaçtı arkadaşlar? otuz diyelim. Şurada bir virgül koyalım yoksa hata verir. Üçüncü olan neydi? Müşteri ad soyaddan sonra satın alınan ürün. Satın alınan ürün. Bu da varchar yapısındaydı arkadaşlar. E, pardon integer. Bu şeye bağlı e, ilişkisel yapıda kurduğumuz için buna integer ismini vermiştik. Son olarak da adet. Adet şeklinde bir integer yapısında bunu kurgulayalım. Sonra arkadaşlar bu e, tablo içerisindeki bu sütunların dışında bazı işlemler olsun. O işlemleri ben takip etmek istiyorum. Mesela ne olsun? Log alt tire olay olsun arkadaşlar. Buna varchar yirmi diyelim. Bu sütun bize olayın ismini, yani güncellememi, işte veri eklememi, veri silmemi, hangi işlemin olduğunu burada bize söylesin. Sonra geldim log e, zaman diyelim. Bu da date time olsun arkadaşlar. Bu da olayın ne zaman gerçek, yani işlemin ne zaman gerçekleştirdiğini bize bildiren bir e, sütun ismi olsun. Log alt tire kullanıcı, şöyle yapalım. Kullanıcı, bu da varchar elli olsun arkadaşlar. Bu da hangi kullanıcı bu işlemi gerçekleştiriyor onu tutsun. Ee, başka ne yapalım? Program ismini verelim. Bu da varchar elli. Hangi program tarafından database'e girilip e, işlem yapıldığını bunu bize göstersin. Bir de hangi P C'den gerek, e, gerçekleştiriliyor. Yani hangi P C isminden, örnek veriyorum. İşte benim P C ismim burada. E, o kişi hangi P C üzerinden gerçekleştiriyor? O değeri tutan bir tane de buraya varchar elli değerini girelim. Şunu da şöyle kapatalım arkadaşlar. Şurayı bir çalıştıralım. Execute edelim. Başarılı bir şekilde oluşturuldu. Çağıralım hemen select from log kayıt tablosunu. Geldik, execute ettik. İstediğimiz şekilde e, program <laughs> olmuş. Neyse, onu şimdi alterlamayalım, değiştirmeyelim. E, istediğimiz şekilde sütun isimleri buraya oluşan bir tablo yapısı oldu arkadaşlar.
Şimdi elimizde zaten daha önceden oluşturduğumuz üç tane trigger vardı. Güncelleme, satış silme ve veri ekleme. Buna stok ürün ismini vermiştik. Şimdi güncelleme üzerinde bir yapı yapacağız arkadaşlar. Yani satış tablosu içerisinde bir güncelleme yapıldığı zaman e, bunu bize tutan bir trigger yapısı kullanacağız. Geldik şöyle aşağı. Create trigger diyorum arkadaşlar. Buna da kayıt alma ismini verelim. Hangi tablo üzerinde değişiklik yapılırsa satış tablosu üzerinde. Ne zaman olsun arkadaşlar? After update, yani güncelleme işlemi gerçekleştirildiğinde bu işlem olsun. As begin dedikten sonra bir de end yapısı koyalım. Şimdi araya yazacağız. Ne yazacağız arkadaşlar? Insert into şeklinde yazacağız. Nereye kayıt atacak? Log kayıtı atacak verileri arkadaşlar. Şimdi şöyle geldim, parantezi açtım. E, amacım ne? Şuradaki değerlere karşılık gelen bir değer, e, buradaki sütun isimlerine gireceğim. Onun yerine şöyle şuradaki columns kısmı var arkadaşlar. Şunu buraya bir sürükleyelim. Geldik, ne oldu? Satış, <clears throat> müşteri ad soyad, satın alınan ürün ve adet şeklinde oldu. E, hatta bunu buradan değil de diğerlerini alabilmek için log kayıt e, tablosunu açalım. Şuradan bir refresh yapalım. Database, tetikleyici, table, log kayıt. Şuranın columns'u var ya, buraya geldim, sürükledim arkadaşlar. Aşağıdaki log P C'ye kadar olan kısım burayı aldı. Geldim şuradaki parantezde kapattıktan sonra artık değerlerin girileceği bir alan e, karşıma geldi. Şimdi ilk değerim, bu değerleri nereden alacak arkadaşlar? Öncelikle select dedikten sonra ilk değerler, yani şuradaki olan değerlere kadar, adet olan değerlere kadar benim kendi log kayıt tablomdan alacak arkadaşlar. Ve e, update işlemi neydi? E, önce siler, daha sonra insert ederdi. Benim için önemli olan silme kısmı, yani delete kısmı arkadaşlar. Delete kısmı ilk güncelleme yapıldığında, örneğin bir değer güncellediğinizde öncelikle o değer silinir ve silindikten sonra tekrar inserted tablosunda yeniden oluşur. Hani trigger'larda anlattım bunu. E, buradaki yapıda da deleted e, tablosundan alacağım değerleri. O yüzden şimdi <clears throat> yazmaya başlıyorum. Yazmadan önce şurayı tamamen bir alayım. Çünkü ilk önce alacağım değerler bunlar olacak arkadaşlar. Virgülü koydum. E, log olay dediğim kısım ne? Update yapıyor. Yani burası aslında güncelleme işleminin gerçekleştirildiği. Yani sadece güncelleme yazacak. Zaman, zaman dediğim get date time arkadaşlar. Bildiğimiz fonksiyon yapısı. E, virgülü koyduk. Daha sonra ne olacak? Kullanıcı. Yani hangi kullanıcı? Bunun için de yine S Q L içerisindeki e, gömülü bir fonksiyonu kullanacağız arkadaşlar. User name isimli bir fonksiyon. Bu kullanıcıyı bize bildirir.
Ee, daha sonra ne var? Program. Yani hangi programın kullanılacağı. Bu da arkadaşlar program name isimli bir fonksiyon buraya getireceğiz. Ve daha sonra da en son olarak log P C, yani hangi P C'den geldi. Bu da host name olan bir fonksiyon yapısı arkadaşlar. Nereden alacak? Deleted e, tablosundan işlemi alacak. Buradaki mantığı şöyle düşünün. Tekrar anlatayım. Zaten e, tabloların update yapısının nasıl değişkenlik gösterdiğini size after'da anlattım, after update'te. Ne yapıyordu? Önce silme işlemi yapılıyordu update'te. Bu, bu silme işlemi deleted e, tablosunda tutuluyordu. Daha sonra insert işlemi gerçekleştiriliyor. Yani güncellemenin bittiği yer. E, o da inserted tablosunu tutuluyor. Benim için değişikliğin sonucu değil, değişkenlik lazım. O yüzden ben deleted, yani işlemin ne gerçekleştirildiğini görmem gerektiği için deleted e, tablosundan yararlanacağım arkadaşlar. Şimdi burayı bir çalıştıralım. Bu trigger'ı bir oluşturalım arkadaşlar. Execute ettik. Başarılı bir şekilde bunu oluşturdu. Şimdi şurayı tekrar bir alalım tabloyu. Şimdi bunun üzerinde bir güncelleme yapacağım ben. Hatta şurayı kopyalayayım. Şuraya yapıştırayım. Ee, bir de şey alalım altına. Log kayıt alalım. Şuranın tamamını bir daha çalıştıralım. üç tane tablo da karşımıza geldi. Şimdi satış tablosunda ben bir e, update işlemi yapacağım. Bunu nasıl yapıyorduk arkadaşlar? Update diyorum. Hangi tabloda? Satış tablosunda. Set adet altı değil de yedi olsun. Hangisinde olacak arkadaşlar? Satış I D'si bir olanda. Şimdi ben bunu çalıştırdığım zaman normalde hani iki tane kayıt etkileniyordu ya, iki e, tablo. Bu şimdi üç tablo etkilenecek çünkü bir kaydı da buraya aktarma işlemi gerçekleştirecek. Geldim. Execute ettim. Bakın ne oldu arkadaşlar? üç farklı tablo etkilendi. Şimdi geldim, şurayı tekrar çalıştırdım. Ne oldu? altı yedi oldu. O zaten stokla ilgili bir e, güncelleme trigger'ım olduğu için burayı da değiştirdi. Ve e, yapı bakın ne oldu arkadaşlar? Değişkenlik burada gösterildi. Olay güncelleme, olayın gerçekleşme zamanı burada. Hangi kullanıcı tarafından, hangi program tarafından ve hangi P C tarafından bu işlemin gerçekleştirildiğini görebiliyoruz arkadaşlar. Şurayı dediğim gibi işte örnek veriyorum. yirmi olsun. Tekrar update edelim. Execute ettik. Geldim. E, burayı da çalıştırdım. Bakın arkadaşlar, aşağıdaki alanı tekrar güncelleme işlemi yaptı ve satış I D'ye neden primary key, yani bir e, kimlik tanımlamadım birer birer artan, işte bu yüzden. Çünkü bir kayıt üzerinde birden fazla değişiklik yapabiliriz arkadaşlar. E, log tablosu da bu şekilde kullanılıyor. Mantık yine aynı trigger mantığında trigger yapısını oluşturup böyle bir log tablosu kendimize oluşturabiliriz arkadaşlar.